Evet arkadaşlar, gerund infinitive ya da kısaltma diyebildiğimiz bu to'lu ing'li yapılar. Aslında bunlar bazen gerund, bazen infinitive, bazen kısaltma bağlamında geldikleri için yani bir doğrudan biz bunlara gerund sorusu demek veya doğrudan infinitive sorusu demektense to ing soruları demek genel bir isimle daha rahat olur sanırım anlamanız için. Kafanızda da bence gruplandırmaya çalışmayın. Yani bu bir gerund mı yoksa bir kısaltma mı gibi bu gruplandırmalara gerek yok. Bilmeniz gereken ne zaman to, ne zaman ing geliyor. Yani işin özü bu. İkinci aşamada zaten göreceksiniz aktif ve pasif durumları bunların. İşin özü bu arkadaşlar. Bakalım şimdi. Şimdi zaman sorusu olduğu için zaten Nelson Mandela demişim. Began'le başlamışım. Tamam, past arkadaşlar. Açık ve net zaten Mandela'dan bahsederken. Past. Neden ing geldi? Arkadaşlar bütün preposition'lar, lütfen bu sorudan itibaren notlarınızı almaya başlayın. Var gerçi bunlar notlarınızda da var ama soru çözerken daha farklı olur. Bütün preposition'lar devamında ing alırlar. Yani ben buraya by demişsem for, with, about, in, on fark etmez. Devamında ing gelir. Ing gelir dediğim anda sevgili arkadaşlar cevabım ya joining olur ya da buradaki joining olur. Ama biliyorsunuz ilk tarafta began ve was begun. Hocam şu da bizim için past değil mi? Past. Ama bu pasif arkadaşlar. Edilgen. Be artı 3. Ama benim neyim var? Görüyorsunuz. Hatta işaretleyeyim sizin için. Neyim var arkadaşlar? Nesnem var. Nesne varken ben burayı pasif yapmam zaten. Cevap ne oldu? A şıkkı. Ne olmuş yani? Mandela ırkçılık karşıtı hareketteki çabaları, işleri, girişimlerine başladı. Ne yaparak? Afrika Ulusal Kongresi'ne katılarak. A şıkkı cevabımız.